Arkadaşlar merhaba. Biz bugün teker teker Türkçenin ilk konusu olan ses bilgisinden başlayacağız. Konumuzu bitirmek için uğraşacağız. Ses bilgisini işleyeceğiz arkadaşlar. Birincisi şu. Kökte değişiklik veya ünlü değişimi dediğim olay ne? Bakın sen ve ben zamirlerine, bakın sen ve ben zamirlerine, köklerine, E ince ünlüsüne bakın. E ince ünlüsüne. Tutar da A yönelme hali getirirsem sözcüğün kökü ne olur? Sena, bena değil de ne oluyor arkadaşlarım? Sen ve bana olur. Sana ve bana. Nedir arkadaşlarım? E ince ünlü yerine ne geldi? Bakın E ince ünlüydü. Burada ne geldi arkadaşlarım? A kalın ünlü geldi ve kelimenin kökü değişti. Kökte değişiklik denildiği zaman sadece sana ve bana sözcüğünde olur. Bakın sana ve bana, sana ve bana bunları söyleyen dersem arkadaşlarım, sana ve bana bunları söyleyen dersem arkadaşlar, burada kaç tane kökte değişiklik var dersem, sana ve bana kökte değişikliğin görüldüğü tek örneklerimizdir. Türkçe'de sadece kökte değişiklik nerede görülür arkadaşlar? Sana ve bana sözcüğünde görülür. Geçtim. Diğerine geldim. Ünsüz benzeşmesi bakın. Şöyle bir tane sözcük bulacaksınız. Bakın şu sözcükte fıstıkçı şahap ünsüzlerinden sonra bakın şu ünsüzlerden sonra direkt neye bakacağım arkadaşlarım? Şu ünsüzleri bulacağım. Yani nedir? Fıstıkçı şahaptan sonra PÇTK ünsüzlerinin ard ardına olması olayına ne deriz arkadaşlar? Biz benzeşme deriz. Bakın şu iki ses ardı ardına gelecek. Bakın nasıl oluyor? Fıstıkçı şahaptan sonra PÇTK sesleri 1-2 şeklinde devam etmesi lazım. Birincisi şu, kelime artı ekte görülebilir. İkincisi şu, kök artı ekte görülebilir. Üçüncüsü sayı artı ek veya kısaltma artı ekte görülebilir. Bakın hafifçe F, Ç gördünüz mü bakın. F'den sonra ne geldi? Ç sesi geldi. Yurttaş bakın T, T. T'den sonra ne geldi arkadaşlar? T'den sonra T sesi geldi. Yardım etmişti. Bakın Ş'den sonra ne geldi? Ş'den sonra T sesi geldi. Yaptıkça, bakın bir sözcükte birden fazla kullanılabilir. Mesela şuraya yazayım. Yaptıkça. Yaptıkça. Arkadaşlar bakın kaç tane benzeşme var? Şu P'den sonra ne geldi? Bakın P'den sonra ne geldi arkadaşlar? T geldi. Bakın K'den sonra ne geldi? K'den sonra Ç sesi geldi. Bakın arkadaşlarım diyorlar ki bir sözcükte birden fazla benzeşme olabilir. Atatürkçü dersem K'den sonra ne geldi? Ç sesi geldi. Bu kelime artı ekteki ünsüz benzeşmesidir. Diğer adı ünsüz sertleşmesi. İkiye geldim, kök artı ek. Kök artı ekte ne var? İşçi, işten işçi. Bakın Ş, Ç. Bitkin, TK. Yetki, TK. Bakın T'den sonra ne geliyor arkadaşlar? K sesi geliyor. Coşku, ŞK. İletki, iletmekten iletki, KK. Kıskanç, kısmaktan kıskanç, SK. Etmekten etki. Girişken, girişmekten girişken, ŞK. Seçkin dersem Ç, K'dır. Bakın bu harflerden sonra bu harfler geldiği zaman nedir arkadaşlar? Ünsüz benzeşmesi kuralına uyuyor. Bakın sayı artı ekte geliyor. Bakın şu sayılarla biten şu kavramlara dikkat edelim arkadaşlar. Bak 3, 4, 5, 40, 60 ve 70 sayı veya rakamlarından sonra benzeşme kuralı olur. 1953'te bakın 3'te 1944'ten değil mi? Ten. Bakın saatlerde sıfırlar okunmaz. 13.00'da değil ne derim? 13'te. Değil mi? 1004 saat 14.53'te. Bakın bunlar nedir? Sayılarla ilgili olan benzeşmelerdir. Mesela bak 1960'tan dersem bakın açtım bunu. 60'tan diyorum. Bakın ne geldi? Ş'den sonra ne geldi? Ş'den sonra T sesi geldi. Kısaltmalarda da olur. Bakın birden fazla kelimeden oluşan kısaltmalar okunuşuna göre okunur. Tüpraş, BOTAŞ, NATO gibi. Bak Tüpraş'ta ŞT, TÜBİTAK'ta, BOTAŞ'ta, tekten dersem nedir? Benzeşmeler vardır. Şimdi gel. Taraftar yurttaşlarımız unutkan ve çapkın olmuşlardı. Bakın taraftar, taraftan taraftar FT. Gördünüz mü bakın? F'den sonra ne geldi? T sesi geldi. Yurttaş, bakın bir daha yaptım yukarıda. TT. Unutkan, unutmaktan unutkan, TK. Çaptan çapkın diye geliyor arkadaşlarım. PK'dir. Açıkça, bakın açıkça etçil hayvanlar geçtiği yerlere zarar vermişlerdir. Açıkça KÇ, etçil. Bakın T'den sonra ne geldi? Bakın T'den sonra ne geldi? Ç sesi geldi. Etçil. Bak geçtiği, bakın ÇT yerlere zarar vermiştir dersem ŞT'dir. Bakın benzeşme şu. Fıstıkçı Şahap'tan sonra PÇTK sesinin gelmesi. Adamlar bunu üç türlü sorabilir. Kelimede benzeşme vardır, kökte benzeşme vardır, kısaltmada benzeşme vardır gibi kurallarımız var. Bakın ben şuraya bir tane uyarı yazayım. Arkadaşlar bakın benzeşme dediğimiz zaman her zaman Türkçe'de görülür mü? Bakalım. Mesela bakın çocukça dersem arkadaşlarım çocukça. Bakın nedir arkadaşlarım? K sesinden sonra ne geldi? Ç sesi geldi. Bu bir benzeşmedir. Değil mi? Çocukça. Ama şöyle bir şey yaparsam arkadaşlar, çocukcağız dersem ne oluyor? Çocukcağız dersem ne oluyor arkadaşlarım? Benzeşme kuralına aykırıdır. Çocukcağız diyeceğim ama demiyorum. Bu da nedir? Benzeşme kuralına aykırıdır dediğimiz kullanımlara dikkat edin. Şimdi geldim bakın benzeşme dediğimiz olay fıstıkçı Şahap'tan sonra PÇTK sesinin gelmesi. Ünsüz yumuşaması. Bakın ünsüz yumuşamasının diğer adı nedir arkadaşlar? Ünsüz değişimi. Ünsüz yumuşamasının diğer adının ünsüz değişimi olduğunu biliyorum. Bak şu kuralım var arkadaşlar. Şu kurala bir bakalım.
Kuralım bu. Hocam kuralları bir söyleyelim arkadaşlar bakın. Kural şu. P, Ç, T, K'dan sonra ünlü bir harf gelir de arkadaşlarım yine ünlü harf. Bunların B, C, D, G'ye dönüşmesi olayına biz yumuşama deriz. Bakın bir kez daha söyleyeyim. P'den sonra ünlü bir harf geldiği zaman B, Ç'den sonra ünlü bir harf geldiği zaman C, T'den sonra D, K'den sonra yumuşak G şeklinde dönüşürse biz buna ne diyoruz? Yumuşama diyoruz. P, Ç, T, K'dan ünlü bir harf alıp B, C, D, G'ye dönüşmesi. Bak dip, P, ağaç, yurt, ahenk. Bak ünlü bir harf getirdim hepsine. Gördünüz mü? Bak dibi. Bakın PB oldu. Ağacı nedir arkadaşlar? ÇÇ oldu. Yurt, yurdu, TD oldu. Ahenk, ahenki dersem nedir arkadaşlar? B, C, D, G nedir arkadaşlar? Ahenk. K ile bitti. Neye dönüştü? G'ye dönüştü. Bakın burada şöyle bir şey yapabilirsiniz arkadaşlar. Bak bul diyor. Yani şu harfleri bulabilirsiniz arkadaşlar. Bak şu harfleri bulun bence. Bakın B, C, D, G ünsüzlerini bulun. Bir dizedeki, bir dörtlükteki B, C, D, G ünsüzlerini bulun. Bundan sonra gelen ünlü harf varsa bunu atın. Sözcüğün aslına bakın. Yani B, C, D, G'yi bulalım. Bakın. Çoğunlukçu anayasa gitgide ard arda yükselen baskılar nedeniyle. Bak G'yi buldum. G'yi buldum. Değil mi bak? D'yi buldum. D'yi buldum. Baskı. Bakın şurada ne var? Baskı. Basmaktan baskı. Ne oldu arkadaşlarım? S'den sonra K geldi. Bu da nedir? Direkt benzeşmedir. Şimdi geldim bakın. Çoğunlukçu. Çok. K'den sonra Ç geldi, ne var? Çoğunlukçu. K'den sonra Ç geldi. Benzeşme. Yumuşama. Benzeşme. Gitgide gitmek. Yumuşama. Art. Değil mi? Şunu attığım zaman sözcüğün aslı ne? Art. Baskı. Basmaktan baskı. Benzeşme. O zaman kaç tane yumuşama var? 1, 2, 3 yumuşamam var. 2 tane de neyim vardır? Benzeşmem vardır. Ayakkabı kutusuna giden parçalar dolabı. Bak B'yi buldum. D'yi buldum. B'yi buldum. Sözcüğün aslı ne? Kap. PB oldu. Yumuşama. Giden gitmek. Değil mi arkadaşlarım? TD oldu. Yumuşama. Dolap PB oldu. Yaşadığın şehir yudum yudum seni içtikten sonra ağarmış saçlarınla diye bir şey var. Yaşadığın, yaşadık. Yudum yudum dersem nedir? Bak D'yi buldum. Şunları attım aslını. Sözcüğün aslı ne? Yutmak. Şunun aslı ne? Yutmak. İçtikten bakın ÇT, KT iki tane benzeşme kuralı olduğunu gördüm. Artı ağarmış. Ağarmışın kökü ne arkadaşlarım? Aktan gelir. Aktan ağarmak. O zaman yine yumuşamaları buldum. Sadece B, C, D, G'yi buluyorum. Otağa vardığımda bana dürüstlüğüyle, dürüstlüğe hitap eden diye bir şey cümle. Bak. Otağı. Arkadaşlar burada yumuşama yoktur. Sözcüğün aslı otağıdır. Yani G ile bitiyor zaten. Psikolog gibi. G ile biten kelimemiz var. Burada ünsüz yumuşamamız yok. Vardığımızda vardık. Diyor ki dürüstlüğe dersem ne oluyor? Dürüstlük. Kaç tane var arkadaşlar? İki tane yumuşamamız vardır.
Cevabını ve sebebini bildiğim nasibimiz talebimize bağırdı gibi bir cümle var. Talebimize, şunu silim arkadaşlar, yüklem olmamış. Cevap. Değil mi? Arkadaşlar ne? Sebep. Bildik. Nasip. Başka ne var? Talep. Ne oldu arkadaşlar? Teker teker ünsüz yumuşamasını buldum. Şimdi geldim arkadaşlar. Şunu biraz kaldırayım. Bakın diyor ki şöyle bir şey var. Rakibine bu demecinin başlangıcı ucu ucuna inancının arttığını söyledi. Bak rakip. Nedir arkadaşlar? Rakip denildiği zaman sözcüğün aslı ne? Rakip. PB oldu. Demeç. Başlangıç. ÇC. Uç. Uç, uç, Ç, C oldu. İnanç. Bak arttığını dersem TT bir araya geldi. Ne oldu? Benzeşme KG oldu. Bu da nedir? Yumuşamadır. Anlattı. Bu da nedir arkadaşlar? Direkt benzeşme kuralına uyuyor. Umudumuz inadının sağlığımıza zarar vermemesiydi. Bak B, C, D, G'yi buldum. D'yi buldum. D'yi buldum. G'yi buldum. Sözcüğün aslı ne? Umut. Sözcüğün aslı inat. Sözcüğün aslı ne? Sağlık. İşte P, Ç, T, K'nın ünlü bir harf alıp B, C, D, G'ye dönüşme olaylarına yumuşama diyoruz. Şimdi geçtim arkadaşlar. Bakın bununla ilgili şöyle bir şeyimiz var. Bakın arkadaşlarım şöyle bir şey anlatacağım. Bakın bunu iyi dinleyin. Çünkü burası çok önemli. Arkadaşlar şunu diyorum bak. Şu arkadaşlarım şu bir kuraldı değil mi? Bakın bu kural. Bakın şu da bir kural. Bakın ikisinin arasındaki farkı anlatacağım. Bakın. Şimdi P, Ç, T, K'dan sonra ünlü bir harf geldiği zaman B, C, D, G'ye dönüşmesine ne diyoruz biz? P, Ç, T, K'ya dönüşmesine ne diyorum? Ben yumuşama diyorum. P, Ç, T, K'nın ünlü bir harf alıp değil mi? B, C, D, G'ye dönüşmesine yumuşama kuralı diyorum. Ama bakın P, B oluyor, Ç, C oluyor, T, D oluyor, K, G oluyor. Bakın buradaki ne? P, bakın hiçbir şey değişmiyor. Gördünüz mü? Bakın. Buradaki dönüştü, değişti ama buradakiler nedir arkadaşlar? Buradaki sabit. Eğer ki soru kökünde şuna dikkat edin arkadaşlar. Bakın. Eğer ki PÇTK'dan sonra BCDG'ye dönüşürse ben buna yumuşama kuralı diyorum. Ama PÇTK'dan sonra değişmez. Sabit kalırsa ben buna ne derim arkadaşlarım? Yumuşama kuralına aykırı derim. Gelin bakın. Git T ile bitti. Kalp P ile bitti. Yurt T ile bitti değil mi? Bak ünlü bir harf getirdim. Giten değil. Ne diyorum? Giden. Bakın TD oldu. TD oldu. Yani ne oldu? Yumuşama. Kalp kalbe. Bakın burada ne var? Burada da yumuşama kuralımız var. Ama arkadaşlar yurt yurdu dersem TD oldu. Bu ne? Bu da yumuşama. Bak ne oldu arkadaşlar?
Bakın T, D oldu. P, B oldu. T, D oldu. Bakın yumuşadı. Ama bakın bit, biten. Bak değişmedi. Sabit kaldı. Bak kopmaktan koparmak değişmedi. Sabit kaldı. Saat saati sabit kaldı. Yani PÇTK sabit kalırsa bunun adına ne dedim ben? Yumuşama kuralına aykırılık dedim. Bakın PÇTK aykırı kalırsa bu da nedir arkadaşlar? Bu da yumuşama kuralına aykırılıktır. Bakın birden fazla yumuşama kuralına aykırılık vardır. Birden fazla yumuşama kuralına aykırılık vardır. Birden fazla yumuşama kuralına aykırılık vardır diyorum. Birden fazla yumuşama kuralına aykırılık vardır. Gelin soru kökü bu. Diyor ki bak yaratan, yarattan. T ile bitti, D olmadı. Yaradan değil, yaratan. Bak yumuşamadı. Yanıt, yanıtı olmadı bak. Yanıt, yanıtı. Yani T, D olmadı. Bunun böyle olmasını direten. Bak diretmekten, direden değil, direten. Bak sabit kaldı. T sabit, T sabit, T sabit. Bu bilgiler iç içe dersen bak iç içe Ç'den sonra, bakın Ç'den sonra ne geldi? İç, iç C olacak ama olmadı. Bunların hepsinde nedir arkadaşlar? Birer tane yumuşama kuralına aykırılık vardır. Ama araba akaryakıtı değil bak. Akaryakıtı demiyorum. Ne diyorum? Akaryakıtı. Bakın sabit kaldı. Yumuşama kuralına aykırı. Bekletince bakın beklet artı ünlü bir hece getirdim. Bakın ne oldu arkadaşlarım? Yumuşama kuralına aykırılıktır. PÇTK'dan sonra ünlü bir harf gelirdi. BCDG'ye dönüşürse bunun adı yumuşama ama PÇTK'dan sonra arkadaşlar ünlü bir harf gelir de yumuşamazsa, sabit kalırsa bu da nedir arkadaşlarım? Yumuşama kuralına aykırılıktır. Bak şurası önemli bir bilgi. Yumuşama Türkçemizde her zaman görülmez. Bakın yumuşama nerelerde görülmez? Özel isimlerde kesinlikle yumuşama yoktur. Söyleyişte vardır ama yazı dilinde yoktur. Bazı tek hecelilerde görülmez. Değil mi? Bazı tek heceli. Saç, saçı, ip, ipi, süt, sütü gibi. Kesinlikle ama yumuşama olmaz. Yabancı sözcükler, sanat, tazyik, kaset, hukuk, merak, hasret ve anket gibi sözcüklerde nedir arkadaşlar? Yumuşama olmaz. Bakın sanat, mesela anıt, anıtı değil, anıtı diyoruz bakın. Yapıt, yapıtı değil, yapıtı diyorum. Bakın yabancı sözcüklerde, özel isimlerde, bazı tek hecelilerde ve nedir arkadaşlarım? Yabancı sözcüklerde görünmüyor. Hocam bazı tek heceli dediniz. Mesela çok artı u denildiği zaman bakın bu da tek heceli. Ama ben buna ne diyorum? Çoğu diye kullanabiliyorum. İşte arkadaşlar ünsüz yumuşamasının istisnalarını, ünsüz yumuşamasına aykırılık konusunu bitirdim. Şimdi geliyorum arkadaşlar. Diyor ki çok önemli bir not. Diyor ki arkadaşlar bakın ünsüz düşmesi. Türkçe'de ünsüz düşmesi kaç şekilde görülüyor? İlk önce ben bunu anlatayım. Ünsüz düşmesi. Bir istisna kurallarım var. Tamam mı? İstisna var. İki, kural dahilinde olanlarım var. Tamam mı? Kuralım var. Üç kuralım var ve dört kuralım. İlk önce birinci kuraldan başlayalım. Adaş.
Kaldır, küçümsemek, sağlıcakla kal, getir. Bakın bunlar zaman içerisinde olan, kurallar dahilinde olmayan ünsüz düşmeleri. Adaş, atdaştan gelir. Atdaş, aynı ada sahip olanlar dersem nedir arkadaşlarım? D ünsüzü düşmüştür. Kaldırım, kaldır dersem sözcüğün kökü kaldıdır. Sözcüğün kökü kalktır. K ünsüzü düşmüştür. Küçümsemek sözcüğü nedir arkadaşlar? Küçüktür. Yani nedir arkadaşlarım? Ünsüz düşmesidir. Sağlıcakla kal. Sağlık, değil mi? Sağlıktır bakın. Getir'de ne vardır arkadaşlarım? Getir dediğimiz olay geltir'den gelir. Gel artı tir'den gelir. Burada da ne olmuştur arkadaşlarım? İstisnai ünlü düşmeleri var, ünsüz düşmeleri vardır. Bakın bunların hepsi kurallar dahilinde olmayan ünsüz düşmeleridir bunun beşi. Şimdi geldim. Kuralım şu. Bak diğer bir kuralım var arkadaşlar. Hepsini teker teker söylüyorum. Bak kural şu. İsimle biten, bak K ile biten isim soylu bir sözcüğü cik eki getirirseniz, bakın K ile biten isim soylu bir sözcüğü cik eki küçültme eki getirirseniz sondaki K ünsüzü düşüyor. Bak minik, alçak, büyük, küçük, sıcak, yumuşak. Arkadaşlar hadi bunların hepsini tutalım. Cik getirelim. Cik eki ne arkadaşlar? Cik ekini bir daha yazıyorum. Cik eki nedir? Cik eki küçültme ekidir. K ile biten bir sözcüğü cik eki getirdiğiniz zaman ne olur arkadaşlar? Ünsüz düşmesine sebep olur. Bakın nasıl oluyor. Minik, cik değil minicik. Bakın K ünsüzü gitti. Alçacık, büyücek, küçücük, sıcacık, yumuşacık. Hadi gelin şurada bir tane soru soralım. Sorum şu. Dedim ki ufacık, tefecik, içi dolu, fıçıcık. Bak, bu soru. Hadi şunu yapalım. Arkadaşlar ufacık, tefecik, içi dolu, fıçıcık dersem her çık ekinde de ünsüz düşmesi olmaz. Yani hepsinde olacak diye de bir kuralım yok. Hani sizler bir insanı tarif ederken ufak tefek bir adam diyorsunuz ya. Bak ufacık tefeciğin aslı nereden geliyor? Ufak tefek. O zaman burada ne vardır? İki defa ünsüz düşmesi vardır. Ama fıçık diye bir şey olmadığı için nedir arkadaşlar? Ünsüz düşmesi olmaz. Bakın burada çok önemli bir not var arkadaşlar. Bak şu notu teker teker arkadaşlar önemli diye söylüyor. Bak burası şu tahtadaki en önemli ögelerden, notlardan biri. Önemli. Kardeşim önemli bak. Burası çok önemli. Şimdi diyor ki bak cik eki isimlere gelen küçültme ekidir. Cik eki isimlere gelen küçültme ekidir. Bakın cik eki isimlere gelen küçültme ekidir. Bak gülüşçük öpüşçük dersin. Bakın isimlere gelen cik eki değil mi? Küçültme eki. Eğer ki gülücük ve öpüşçük dersem buralarda nedir arkadaşlarım? Şey ünsüzü düşer. Bakın bir kez daha söylüyorum. Gülücük ve öpücük sözcüklerinin aslı gülüş ve öpüşten gelir. Arkadaşlarım şöyle bir şey vardır.
Dikkatli olmanız gereken şey şu. Burada da nedir? Ş ünsüzü düşer. Şimdi geldim. Diğer bir kuralıma baktım. İsimlere gelen, bak isimle biten, K ile biten bir sözcüğe siz L eki getirirsiniz. L eki ne eki arkadaşlarım? İsimden fiil yapım eki. Yani siz sözcüğü isimken fiil yaptığınız zaman, K ile biten isim soylu bir sözcüğü fiil yaptığınız zaman ne yaparsınız? Sondaki L harflerini düşürürsünüz. Bakın yüksek, alçak, ufak, seyrek, küçük. Değil mi? Hadi bunlara L eki getirelim isimden fiil. Yükselmek dersiniz. Bakın fiil yaparsınız. Alçalmak, ufalmak, seyrelmek, küçülmek dersiniz. Biz bunları ne yapıyoruz? Fiil yapıyoruz. Peki fiil yaptığımız zaman ne oluyor? Sonundaki K ünsüzleri düşüyor. Diğer bir kuralım şudur arkadaşlar. Bakın. Birinci kuralım neydi? Birinci kuralım şu. İstisnai ünsüz düşmelerim var. Değil mi zaman içerisinde? K ile biten cik ekinin ünsüz düşmesine neden olduğunu gördüm. Ve gülüş ve öpüş sözcüğündeki Ş ünsüzünün düştüğünü gördüm. Ve son kuralımda şöyle bir şey var arkadaşlar. Son kuralımda da dedim ki ast ve üst sözcüğünde görülüyor. Hocam ast ve üst sözcüğünde nasıl görülüyor? Bakın ast ve üst sözcüğü başkan, solist ve teğmen kelimelerine geldiği zaman biz ast başkan değil. Ne diyoruz? As başkan. Bakın şu T'yi düşürüyoruz. As solist diyorum. Bak as solist değil. As solist diyorum. Üst teğmen değil. Bakın üst teğmen değil. Ne diyor? Bak üst teğmen demiyorum ben. Ne diyorum arkadaşlar? Şöyle üst teğmen diyorum. Nedir arkadaşlarım? T ünsüzüm düşüyor. Bu da diğer nedir arkadaşlar? İstisnai ünsüz düşmeleridir. Bak ünsüz düşmelerini hemen şöyle ciklet kuralıyla anlatıyorum. Ciklet. Cik ekinde düşme olur hocam. Evet. Minik artı cik. İsimlere gelen L eki yapım eki geldiği zaman olur. Bir de nedir arkadaşlarım? Şu T ekinde ast ve üst sözcüğünde başkan, solist ve teğmen sözcüklerine geldiği zaman ünsüz düşmesi olur. Şimdi geldim ünsüz türemesi. Arkadaşlar önemli bakın. Ünsüz türemesinin diğer adı ünsüz ikizleşmesidir. Bakın bir dizede bir dörtlükte şöyle iki sesin yan yana gelmesi olayıdır. Bakın aynı sesten bir tane daha türemesi olaydır. Bakın belli başlı kelimelerde olur. His, zan, af, şık, hat, hak, sır, red, rap, set. Değil mi? Tıp, zıt, hat, zam, cet ve şer. Tamam mı? Cet. Şu T ile olacak arkadaşlar. Özür dilerim. Bakın burada ne oluyor? Arkadaşlar bakın. Bunları bir tane ünlü harf getirelim. Hepsinin sonuna iyi getirelim. Hissi mi diyorum, hissim mi diyorum. Bak hissimce dersem S sesini türetiyorum. Zanımca değil, zannımca diyorum. Bakın N sesini türetiyorum. Öğrenci affı değil. Ne diyorum? Öğrenci affı diyorum. F sesini türetiyorum. Aşıkı değil. Ne diyorum ben? Aşıkkı diyorum. K ünsüzü düşüyor. Hattını diyorum. Hattı, hattını dersem T ünsüzü. Hakkı değil. Ne diyorum arkadaşlar? Hakkı diyorum. Bak aynı sesten bir tane daha türetiyorum.
Reddi dersem nedir arkadaşlar? D sesi türüyor. Rabbim dersem B sesini türetiyorum. Bakın şuna dikkatli olun. Şuna dikkatli olun. Şuna dikkatli olun ve şuna dikkatli olun. Bak şunları ben şöyle bir şey yazayım arkadaşlar. Şunlar ve şuraya. Arkadaşlar bak. Set, setti. Bakın Çin Seddi diyorum mesela. Somutlaştırıyorum. Çin Seddi. Arkadaşlar bak Çin Seddi. Bu sözcüğün aslı ne? Çin Seddi. Değil mi? Zamanla ne olmuş? Çin Seddi olmuş. Bakın burada kaç tane ses olayı var? İki tane ses olayı var. Nedir arkadaşlar şu settinde? Hem yumuşama var hem de ne vardır? Yumuşama ve ne vardır arkadaşlar? Yumuşama ve türemenin olduğunu biliyorum. Hem yumuşamamız var hem de türememiz var. Tıp, tıbbı aynı şekilde hem yumuşama hem de türeme var. Zıt, zıttı dersem ne var arkadaşlar? Hem yumuşama hem de türeme var. Çünkü sözcüğün aslı zıt. Bir de cete bakın. Cet, ceddim diyorum bakın. Hem yumuşama hem de türeme vardır. Haddi değil, haddi değil. Haddini bil dersem aynı sesten türetiyorum. Öğrenci zammı ya da diyorum ki ekmek zammı dersem M sesini türetiyorum. Şerri hukuk demiyorum. Şerri hukuk dersem aynı sesten bir kez daha türetiyorum. Ama şurada şunlara bir dikkat edelim arkadaşlar. Bakın bura önemli. Bakın şuraya demişim ki arkadaşlar yine önemli demişim. Uyarı dedim bakın. Buralar hep uyarı arkadaşlar. Kurallar ve kural bozucu özellikler var. Lezzet, maddi, anne, 50, millet ve ciddi gibi sözcüklerdi. Aynı sesten iki defa geldi. Ünsüz türemesi var mı? Arkadaşlar ünsüz türemesi olmaz bu sözcüklerde. Çünkü nedendir arkadaşlar? Bunlar kelimenin köküdür. Kelimenin kökünde ünsüz türemesi olmaz. Bakın kelimenin kökünde kesinlikle ama kesinlikle ünsüz türemesi olmaz. Anne, 50, millet, ciddi dersem nedir? Kelime kökünde ünsüz türemesi olmaz. Yine bakın bir önemli not. Ben şunu bir açıklayayım arkadaşlar. Bakın. Akıllı. Akıllı dedim. Ya da dedim ki başarılı. Başarılı dedim, pardon. Başarılı dedim. Arkadaşlar hadi gelin bakın bunların bir olumsuzluğunu yapalım. Peki başarılı denildiği zaman bu sözcüğün olumsuzluğunu yapalım. Tamam mı? Arkadaşlar peki bunların olumsuzluğunu yapalım. Akıllının olumsuzu ne? Akıllının olumsuzu akılsız. Peki o zaman şuna dikkat edin. Sız olumsuzluk ekidir. Yani sessiz ve hissiz de olumsuzluk eki siz eki değil mi? O zaman bunlar nedir arkadaşlarım? Olumlu hale getirdiğim zaman sesli ve hislidir. Burada herhangi bir ünsüz türemesi olmaz. İki tane ünsüz yan yana gelebilir ama siz eki olumsuzluk ekidir. Onun için buralarda ünsüz türemesi olmaz. Şimdi geçiyorum arkadaşlar bakın. Diğer bir sayfaya geçtim. Hissiz ve sessiz de olmuyor. Ona dikkat edin dedim. Şimdi bak bu da önemli bir madde arkadaşlar. Diyorlar ki bakın şunu şöyle çekeyim. Diyor ki arkadaşlar şöyle çekeyim. Diyor ki bakın yardımcı eylemler bitişik yazılır ise arkadaşlar yardımcı eylemler bitişik yazılır ise diyor. Yardımcı eylemler bitişik yazılır ise ya ses düşmesi vardır ya da ses türemesi vardır. Bakın Benim yardımcı eylem dediğim nedir arkadaşlarım? Benim yardımcı eylem dediğim nedir? Benim yardımcı eylem dediğim şudur arkadaşlar. Bak. Yardımcı eylem dediğim isimlere gelen etmek ve olmaktır. Bakın yardımcı eylem dediğim benim nedir? Etmek ve olmaktır. Eğer ki bunlar isimle bitişik yazılır ise ya ses düşmesi vardır ya da ses türemesi vardır. Bak şart var. Bak bitişik yazılırsa ses düşmesi veya ses türemesi var. Ses düşmesi dediğimizde ünlü. Peki ses türemesi dediğimizde ünsüz. Arkadaşlar peki herhangi bir ses olayı yoksa nasıl yazılır? Ayrı yazılır. Bak gel. İsimlere gelen etmek ve olmak. Değil mi? Gel. Ünlü düşmesini anlatıyorum. Bak burada neyi anlatıyorum? Ünlü düşmesini anlatıyorum kardeşim. Bak ünlü düşmesi dediğimiz olay şu. Diyor ki bak kaybetmek. Sözcüğün aslında kayıp değil mi? Bakın şunu şöyle yazayım. Kaybetmeyi şuraya ben kocaman bir açıklayayım bakın arkadaşlar. Şunu şöyle bir açıklayayım. Mesela diyorum ki arkadaşlarım kaybetmek. Teker teker yapacağım. Kaybetmek değil mi? Sözcüğün yardımcı eylemine sözcüğü ilk önce şöyle açıyorum arkadaşlar. Kayıp artı etmek. Bakın kaybetmek. Şimdi bakın şuradaki ünlü harf düştü mü? Evet düştü. Peki PB oldu mu? Bak PB oldu. Burada ne var arkadaşlar? Yumuşama. Değil mi? Bak hem yumuşama var hem de ne vardır? Ünlü düşmesi vardır. Çünkü bitişik yazdım etmekle olmayı. Çünkü nedir arkadaşlar? Ünlü düşmesi oluyor. Kaydetmiştir. Hadi gelin yapalım arkadaşlar. Bak. Kaydetmiştir. Kaydetmiştir. Sözcüğün aslı ne? Sözcüğün aslı kayıt. Ünlü düşmesi var. Ve TD oldu. Ne var? Yumuşama var. ŞT bir araya geldi. Ne var? Benzeşme var. Yani bu sözcükte kaç tane var? Kayıt. Ünlü düşmesi TD oldu. Yumuşama. Ş'den sonra T geldi. Direkt ne vardır? Direkt benzeşme vardır. Azmetmiştir. Sözcüğün aslı ne? Azim. Hükmetmiştir. Hüküm. Resmeden. Resim. Hatmeden. Hatim. Şükreden. Şükür. Emreden. Emir. Kahrolan. Kahır. Bakın burada ne vardır? Hepsinde düşme olduğu için bitişik yazdım. Peki şuradaki ŞT benzeşme, TT benzeşme, resmetmek derdim. TD oldu, ne var burada da? Yumuşama. ŞT benzeşme, şükreden TT yumuşama vardır. Ünsüz türemesi. Arkadaşlar bakın etmek ve olmaktaki ünlü düşmesi kısmını gördüm. Ünlü düşmesi var ki ben bunları bitişik yazdım. Ama ünsüz türemesi nasıl oluyor arkadaşlar? Bir de bunu inceleyelim. Bakın. Sır olmak. Hocam sır olmak. Peki sözcüğün aslı ne? Sır değil mi? Bak sır. Artı olmak. Peki ne oldu arkadaşlar? Şuradaki R sesi kendiliğinden türedi. Nedir? Ünsüz türemesi, reddetmek, ünsüz türemesi, hallolmak, ünsüz türemesi, zanneylemek ya da zannetmek, ünsüz türemesi, zemetmek dersem ünsüz türemesi vardır. Aynı sesten bir tane daha türüyor.
Ama herhangi bir ses olayı yoksa ayrı yazarım. Düşme veya türeme. Bakın herhangi bir ses olayından kastım düşme veya türeme, etki etmek, yetkili kılmak, arz etmek, hasta olmak, takdir etmek, tebrik etmek, düşme veya türeme olmadığı için ben bunları nasıl yazarım? Ayrı yazarım. Yani şu yardımcı eylemlerde ünlü düşmesi varsa bitişik, ünsüz türemesi varsa bitişik, yoksa ayrı yazılır. Şurada benim bir tane notum var. Hak etti diyor. Bakın hak etti böyle de yazılır, hak etti böyle de yazılır. Bakın. Hakkak. Hakkak. Tamam mı arkadaşlar? Hakkak. Bakın hakkak eskiden Türklerde taş oyuculuğuna verilen resimlerle ilgili bir branş, bir dal, bir meslek. Eğer ki o bu sınavı kazanmayı hak etti derseniz ayrı yazar. Ama o bu taşı hak etti derseniz oymacılık anlamındaysa nedir? Direkt bitişik yazar ve burada da ne vardır arkadaşlarım? Ünlü düşmesi olduğunu istisnai olarak söylüyorum. Arkadaşlar gelecek hafta biz teker teker ünlü türemesini işleyeceğiz. Gelecek hafta ses bilgisini tamamıyla bitireceğiz. Biz bugün kökte değişiklik, ünsüz benzeşmesi, ünsüz yumuşaması ve nedir? Ünsüz düşmesini işledik. Arkadaşlar ünsüz türemesini işledik. Gelecek hafta konumuzu teker teker yine ayrıntılı olarak işleyeceğiz. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize dikkat edin.